Ey yar, görmüyorum seni nicedir. Bende ancak gam, ancak hüzün var. Neyleyim ben bahar yazı? Sensiz hasadım mı var, harmanım mı var? Niçin bana bir buse vermezsin? Bir haber olduğum günahım mı var? Ümidim kesmişken karşıma çıktın. Seni bana yar edecek sevabım mı var? Yüzümü dönmem senden gayrına ey yar. Benim senden başka Kabe'm mi var? Neden itibar etmezsin sözüme? Yoksa işittiğin bir yalanım mı var? Dört kitap ve üstüne yüzlerce kutsal suhuf içinde bilmiyorum aşkı yasaklayan bir hüküm mü var? Çekmişim yıllardır türlü çileler. Nihayet derim duamı işiten ilahım mı var? Yeter artık, dert ekleme derdime. Benim bunca derdi çekecek kervanım mı var? Neden serhoş hep bende bu kadar? Senden başka şarabım mı var? Kaldır yüzünden nikabını ey yar. Seni görmemekten âlâ zulüm mü var? Yoluna canım kurban, canım feda. Uğruna verilmeyecek başım mı var? Geceleri uyku girmiyor gözlerime. Gündüzleri senden başka düşüm mü var? Tanrı çok şeyler bahşetmiş ben kuluna. Neyleyim yar, sanki benim senden başka muradım mı var? Evet sevgili dostlar, uzun süredir sizlerle şiir paylaşmıyordum. Muradım mı var isimli bu şiirimi beğenilerinize sunuyorum. Eğer beğenirseniz lütfen beğen tuşuna basın. Benimle yorumlarınızla iletişime geçin. Ve kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup beni destekleyin. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın.